NUBAMEX'ten herkese merhaba. Bugün Minecraft Hexxit mod çekiyoruz. Uzun bir ara oldu. Bir hafta yaklaşık oldu. Çekemedim çünkü sınavlarım vardı. Ve bu akşam üst üste videolar çekiyorum. Çünkü elimde video bulunsun diye. Bunu size neden anlattım bilmiyorum. Ama anlattım. Anlatma gereksinimi duydum. Bu hafta sınavlarım var. Hani günlük bir video gelir mi bilemiyorum. Hani üst üste çekeyim ki bir daha şey olmasın diye. Dur kasması bir geçsin. Ha. Bu hafta için büyük ihtimalle video çekemeyeceğim. Ama elimde bulunanlardan atmaya çalışırım. Hani yadırgamayın çünkü sınav haftam çalışmam lazım. Sınav haftası bittikten sonra yine günlük bir video formatında devam edeceğiz büyük ihtimalle. En son şu kaleye gitmiştik. O kaleden sonra işte elimize bayağı şey gelmişti. Onlara Diamond'dan bir Giant Sword yapacağım. Ondan sonra gidip başka yerlere gidebilirim. Çünkü hani bu bölümde göç yapabilirim. Ya da diğer bölümde. Şöyle bir kasması, hafif bir kasma var yine hala. Şimdi şurada bir sırt çantası yapayım. Derim var. Şöyle. Ortada bir tane lapis lazuli. Ha. Tamam. Şunu şöyle alayım da makasını açayım. Şu atı vereyim. Şimdi direkt şöyle chest'ime bakayım. Şunu kalsın, şunu koyayım, şunu koyayım. Şu kalsın, hani bir işime yarar bir ara çıkarken falan. Bu ışınlıyor. Bunlar da bir işe yarıyor biliyorum da ne işe yarıyor? Bir dakika ya, şunları bir koyayım. Şu kalsın. Kalsın. Koy. Şunu da koyayım. Tamam. Şimdi şu makası aldık. Şuraya geçelim artık. Yok koyma. Koy. Kalsın kalsın koy koy. Yok bu kalsın, şeyim kırılabilir. Kalsın, belki bir yerde şey yapacağım tutar. Şu elmas botum kalsın, bitmek üzere ama. Şunu koy. Şu kalsın, şunu da koy. Şunu koyma. Koyun görürsek biçeriz. Şu da kalsın, okuyum okum için. Sırt çantamı da koyayım. Tamam. Şimdi bu bölüm, ah yağmur yağıyor ya. Iy, hiç sevmem. Hiç sevmem var ya. Şuradan yün çalıp yatak mı yapsam ama yeterli yün yok ki. Abi şöyle koyun aramaya baş. Kasma abi, kasma kasma. Mal mısın bilgisayar? Mal mısın? Abi şu yağmurun sesinden nefret ediyorum ya. Bir bakayım çok mu geliyor? Yok fazla gelmiyormuş da nefret ediyorum yine. Şöyle bir açayım kapımı. Bunu niye söyledim? Açmak hani önemli bir şey değil.
Şuradan bir... Ne yapıyorsun oğlum sen? Bakalım iyi işliyor muymuş? O 7 vuruyor. Buna bir de büyü bastık mı? Hemen büyü basalım. Hafif bir kazma var. Kasma var. Kazma nedir abi? Onu da bilmiyorum. O 37 çaktı. Tamam. Komik değildi kazma demem. Bazen dilimin dönmediği yerler oluyor. Şu an boğazım kurudu. Hemen şuradan şey çıkartalım. Tamam. Abi göç edelim mi ya? Şöyle bir bakayım. Bu bölüm göç edebiliriz aslında. Şöyle bir haritaya bakayım. Hani yakınlarda şu karın ortasında bir yer var da oraya hani gittim geldim falan. Şuraya bir gitsem mi? Abi göç mü etsem? Abi denizlerde de yaşamak istiyorum, biliyor musunuz? Şöyle bakalım da gemi falan. Şuradaki acaba gemi mi yoksa ada mı? Abi çok kararsız kaldım. En iyisi göç edeyim ya bu bölüm. Göç göç en iyi. Çıkar yol göç. Şimdi şu sırt çantasının bir yerine bakayım. Hani benim şeyleri alacak kadar yer var mı? Pardon. Var. Şöyle şunları koyalım. Yalnız bu yetmeyecek gibi, şu deri de yok ki elimde. Şunları şöyle hepsini koyalım. Ha. Şimdi şurayı açalım. Bunları alalım. Elmasım da bayağı olmuş ya. Ama fazla değil yani o kadar. Bunu alamıyoruz. Bu burada kalsın. Şöyle gereksizleri almayacağım abi. Şöyle bu şeye bakalım bir. Mesela şuna gerek yok. Şuna gerek yok. Yani gerekli olanları alacağım. Çubuk işimize yarar. Onun ne bilmiyorum ama alayım. Taş basamak kalsın. Magic alayım. Ok gerek yok. İp gerek yok. Şunu bilmiyorum ama alayım. İşe yarar belki. Kalsın. Alayım alayım alayım. Kalsın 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 kalsın. Alayım alayım. Alayım alayım. Almayayım bunu. Alayım. Patatesi de alayım. Tamam, geri kalanı kalabilir. Şöyle şunu da aldık mı? Şunları şöyle dizelim buraya. Burada kalsın bunlar. Şu kalsın. Şöyle. Şunu alayım ya. Bir işime yarar. Şunları şöyle atayım. Şuradan çalışma masası çalarım zaten. Bunları şöyle aldık mı? Şimdi şunu elimize alalım. Şunu bırakalım.
Şunları alalım. Oha, bunun içine bir şeyler yerleştirmişim. Neler varmış? Kalp falan. Fazla bir şey yokmuş. Şuradan odunumuzu alamıyoruz. Odunumuz yok çünkü. Şimdi şunu koyalım, şunu. Bu kalsın. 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 Koyalım, koyalım. Bu da kalsın. Koyalım, koyalım. Koyalım. Tamam. Şimdi şuradan bir şeye bakmak istiyorum. Ondan sonra da göçe başlayacağız. Nerede onlar? Aa, ben uçabildiğimiz şeyler varmış. Nerede onlar bir bulabilirsem hani. Geçtiysem de. Benim gözüm biraz şeydir. Burada böyle değişik bir şeyler var ama. Burada yok. Burada da yok herhalde. Yok bunlar. Bunlar değil abi. Biraz geri gelelim şöyle bakayım. Bunlar değil abi. Bunlar değişik şeyler. Burada da bir şeyler var da. Bunlar değil abi. Aa, bulamıyorum ya. Aha bunlar işte. Elektrik staff. Buna bir bakayım. Yok abi, X değildi. Ha, şunu abi. Life Essence. Şu su. Bu bende var. Bu nasıl yapılıyormuş? Oo, ben bunu yapabilirim o zaman. Hemen şurada yapayım. Hatta. Yalnız şey aldım değil mi şeyi ben? Çantaya aldım. Diamond'ı. Oku bir de suyumuzu. Bir de bunu muydu? Şuradan bir bakayım. Evet. Şu nasıl yapılıyordu? Heh, tamam. Tamam, buldum. Abi çok iyi geldi bu. Çok iyi geldi. Şuraya koyuyorduk herhalde. Ondan sonra onu buraya değil. Dur abi, benim bakmam lazım. Benim hafızam biraz şeydi. Heh, tamam. Şunu da şöyle koyduk mu? Bunu alırız. Sonra bunu böyle koyarız. Bunu da böyle. Al sana Water Staff. Bu ne acaba ama bilmiyorum. Bir de şu elektriğe bakalım. Bundan da yaparız ya. Tamam. Sorun değil. Bir de bundan yapalım. Hatta iki tane yapalım bundan. Üç tane de yapabiliriz. Çünkü şu o Jean Sword falan kaç taneden yapılıyor bilmiyorum ama.
Şöyle aldık 3 tane, tamam. Yalnız elektriği şey yapmadık ya. Şöyle koyayım da şunu bir, elektrik kaç tane var? Dur şunları alayım oğlum. Bunları almadan olur mu? Mal mal hareketler yapma ya. Kaç elektrik var? 4 elektrik. Yeter de artar bile. Alalım. Elektriği şöyle koyuyorduk. 3 tane koyacağız. Bir de şu staffları yerleştirdiğimiz zaman. Heh. Tamam abi, çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Şu water staff neymiş acaba? Su içinde mi uçuruyor? Bilgim yok. Bu nedir abi, anlamadım. En fazla 8 tane herhalde. Neyse buradan gidelim artık. Şunu da kırayım. Dur şuna şey basayım da. Şunu. Ondan sonra. Abi hiç zırhım da yok ya. Bunda 2 tane cam var. Şuradan hemen bir zırh yapsam mı ki kendime? Hemen bir ay botum var ama neyse yapmayayım ya, boş ver. Hadi gidelim artık. Yağmurda, yolda, karda, kışta, geceleyin. Ya da yatıp uyuyayım diyeceğim de. Sabah olunca da şuradan bakayım bir, gereksiz hepsi, tamam. Neyse. Gidelim artık. Güle güle kalecim, güle güle. Şu kapıları da alayım abi. Güle güle kale, güle güle her şeyimi verdiğim, zorla aldığım kalecik. Şunu bir deneyeceğim şimdi. Oha. Kardeş bu ne? Aha uçuruyor. Uçuruyorum oğlum, hayırdır, yaklaşma vallahi seni de uçururum. Ha? Öyle kalırsın işte havada. Ha, patladı ama ya. Neyse biz buradan şunları kendimi mi uçursam acaba? Dur. Kendimi uçuramıyorum abi. Seni uçurayım da. Şöyle. Lan gitsene. İyi lan. Siz istediniz oğlum. Ha siktir, suya girdik. Kaç. Tamam. Kara gelemiyor herhalde onlar. Gelirler lan, neyini gelemiyorlar. Neyse şimdi nereye gidiyoruz biz? Nereye gideceğiz abi? Şöyle denizlere doğru gideceğim abi. Ben gemide yaşamak istiyorum ya. Şöyle mi gideceğiz? Pardon. Böyle. Şöyle uçmaya çalışayım. Oha uçuyoruz, bildiğin uçuyoruz lan. Uçuyoruz oğlum. Vay canına. Aha harita yüklenmedi. Dur. Ha. Korktum bir an var ya. Harita yüklenmeyince dedim boşluğa mı düşeceğiz, ne yapacağız? Şu botlarımı çıkartayım da şey alayım. Kasması bir geçerse.
Abi ne yapıyoruz şu an? Hani kasmazsan sevinirim. Geri zekalı bilgisayar. Aha geldik bizim fethettiğimiz kaleye. Bakayım bir. Evet bura. O zaman şöyle bir gidersek. Bakayım bir üremiş türemişler mi bunlar kendi kafalarına göre? Yok. Üstlere bakayım ama bakmayayım şimdi, boş ver. Zaman kaybı olmasın. Şöyle döndüğümüz zaman nere oluyor? Acaba şu suyu şurada bir deneyeyim. Hala böyle mal mal baloncuklar gönderiyor. Boşuna yaptık demektir. Diamond'ımız boşuna gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam neyse. Size göstermiş oldum. Yani yapmayın artık. Aa, kendime yaptığımda olmuyor. Yetişemiyoruz da. Böyle uçuyor gidiyor. Aa, o böyle şeyleri canavarları havada tutmak için herhalde. Neyse şunu kullanalım. Şimdi bir dakika. Şöyle denize doğru gidip geleceğim. Eğer gemi var mı diye bakacağım. Hani yoksa kabulümdür. Yalnız kasıyor acayip. Suya ne ara girdim? Evet. Bok yedik. Şey var mı bakayım bir. Yok. Evet. Nah çektik. Nah çektik şu an. Şöyle gidersek. Şöyle gidelim. Hadi. Abi kasma ya, ne olur. Gözünün yağını yiyeyim ya. Şöyle gidelim abi. Şöyle gidelim. Hani bir yere yerleşmemiz lazım artık. Şöyle şekil bir yer bulursak. Aa, altın yer gördüm ve kasıyor, kasıyor, kasıyor. Abi kasmaya devam ederse videoyu durduracağım. Ve sıçtık, gerçekten sıçtık. Burada arkadaşlar şu an Minecraft kafayı yedi. Heh, geri mi geldi? Abi yağmurdan dolayı yapıyor bunları ya. Şuradaki şeyleri alayım. Hani geçmezse kapatmak zorunda kalacağım. Oha. Yanımda gelmiş patlamış bile. Aa, diamond, diamond. Diamond buldum, diamond. Oha bir şey vuruyor. Lan oğlum manyak mısınız lan? Ha? Siz manyak mısınız lan? Baba da orada da diamond var. Tamam oğlum. Burada şey yaparız artık ama demir kazmamız yok. Hemen yapalım. Yalnız şeyimiz de yok ki. Şunu şöyle koyayım.
Nerede abi? Abi nerede bizim şeyler ya? Kendime bir tane oluşturulması almıştım. Ya of. Hay anasını ya. Şunu şöyle koyalım. Hemen bir tane şey yapalım. Şunu atalım. Kalp işimize yaramaz. Kalpsiz olacağım ben. Kalpsiz, ruhsuz olacağım. Ruhsuz bir adamım ben. Hemen şuradan demir bir kazma yaptık mı? Şu diamondları çökertiriz. Ondan sonra da hemen X'e basalım. Bu video böyle gereksiz gereksiz geçiyor arkadaşlar. Özür dilerim. Kırılmazlığı verdik mi? Heh, tamamdır. Alıyoruz değil mi abi diamondları? Alıyoruz. Tamam, bir de şuraya gidelim. Oradaki diamondları da alalım. Tamam. Şimdi şuradaki demirleri alalım. Demir şeye geldik abi, madene rastladık ya. İşte kömürleri de aldık mı? Hadi abi. Abi bildiğin maden yatağına rastladık. Oha, yine geldiler yine abi. Bunlar babadan oğula şey herhalde, nesil bunlar. Şöyle. Tam da demiri niye alamıyoruz? Evet, çünkü demir için yerimiz yok. Onun için şunları atacağız. Şunu da atıyoruz. Heh. Demirleri artık alabiliriz. Evet, artık gidebiliriz. Şu altınlar işimize pek yaramaz. Şimdi biz neredeyiz? Haritaya bakayım. Şöyle devam edeceğim abi dümdüz. Aa, koyun buldum, öldüreyim de. Hatta keseyim ya, makas elimde mi? Ha, elimde değil, şimdi hiç uğraşamam. Ha, Enderman. Abi hiç bulaşma bana, tamam mı? Ben masum bir köylüyüm. Abi şu şeyler benden ne istiyor pek anlam. Oo, koyun cennetine düştük. Koyun cenneti abi. Al abi, topla abi. Yalnız biz yünleri toplayamıyoruz. Doğru bir şey. Hadi. Abi ben bunları görmüyorum ya.
Abi öl. Senin şeylerini alayım gideyim. Burası çok sakat yer. Enderman falan tekme kadar. Ay 3 canım kaldı. Oğlum mal mısın lan? Seni öldürmedim mi ben? Ha, öldüm. 33 koydum. Eksi 30'da, 33'te kaldı. Bug'da kaldı. Sabah oluyor abi. Heh, yağmur dediğinde artık kasması geçer inşallah. Abi yine arkadan bana bindiriyorlar ya. Lan git manyak. Manyak örümcek. Lan kasma lan. Abi bu bilgisayarla var ya böyle olmayacak ya. Neyse. Şöyle bir artık bakalım. Neredeyiz? Şöyle bir gidelim. Hava harita yüklenirken kasıyor. Doğruya doğru. Hah, suya düşüyoruz. Ve evet bitti elektrik. Staff mıdır nedir artık? Öf. Şimdi bir daha mı yapacağız ondan ama elektriğimiz yok. Neyse dur bir kasma. Kasma bir. Sakin ol Minecraft. Sakin ol. Abi denize yerleşme gibi bir şansımız yok denecek kadar az çünkü hiçbir yerde gemi yok. Hani aradım taradım bulamıyorum şu an gemi. Hani gemiye yerleşmek çok eğlenceli oluyor. Gerçekten yalnız acayip kasıyor bilgisayar. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun, lanet olsun, lanet olsun diyerek gideceğiz buradan. Ayağımdaki botlardan daha hayır gelir. Tamam daha var tamam. Onlar beni artık şey yapana kadar idare eder. Şuradan azıcık et çıkartayım. Karnım acıkmıyor ama hani ete ihtiyacımız var. Koyun etinden başka pişmiş etimiz yok. Bir de tavuk etimiz var. Başka etimiz yok yalnız. Abi kasma abi. Ay ne olur gözünün yağını yiyeyim ya. Gel abi pardon. Sizin etler metler. Neyi atacağız şimdi biz? Hexical esans atalım. Hani ne işe yarıyor bilmiyorum. İşe yarıyorsa dönüp alma gibi bir şansım yok ama bir daha bulduğum zaman atmam. Söylerseniz sevinirim. Hadi abi bunları da aldık. Oley. Oley oley. Şimdi şöyle bir haritaya bakayım. Abi daha şu ana kadar geminin G'sini göremiyorum hala. Neyse abi bu kadar et yeter herhalde. 8 tane etimiz olmuş hem de pişmiş. Yeter bence. Şunu bir... Abi bize kaç tane bundan vardı? Ha, doğru vardı bayağı değil mi? Dur abi şimdi bakalım.
Yok abi, gemiden eser yok. Dön. Dön abi. Biraz denizin dibine gireceğiz herhalde. Ve yine sıçıyor Minecraft yavaş yavaş. Yapma abi be. Abi niye böyle yapıyorsun ya? Yapma ya. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft sıçtı. Bayağı da süremiz olmuş. Yani olmuş, 23-24 dakika falan olmuş herhalde. Burada bitirelim. Burada kaldığımız yerden devam ederiz. Yani şuradaydık. Hani denizin ortasındaydık. Şimdi error verecek büyük ihtimalle. Buradan devam ederiz. Kusura bakmayın hani bu internet şeyin.